Evet, altı Şubat depremi sonrasında asrın felaketiyle birlikte Malatya'mızda ciddi anlamda bir yıkım söz konusu gerçekleşti. Bununla beraber devletimizin tanıdığı imkanlarla hem TOKİ Emlak Konut aracılığıyla hem de bakanlığımızın yerinde dönüşüm kampanyasıyla birlikte Malatya'mızda diğer deprem illerinde olduğu gibi ciddi anlamda bir inşa faaliyeti söz konusu. Bugün Malatya'mızda TOKİ ve Emlak Konut'un ortalama yüz bin e, konut ürettiğini biliyoruz. Bu konutların inşası devam ediyor. E, yaklaşık yüzde otuzu tamamlandı, teslim aşamasına geldi e, ve geri kalan yüzde yetmişi de e, tahmini e, bir yıl içerisinde tamamının tamamlanmış ve önümüzdeki yıl vatandaşlarımıza teslim edeceği e, yönünde bir e, izlenimimiz söz konusu. Ayrıca tabii ki bunun Emlak Konut ve TOKİ'nin yaptığı konutların haricinde yerel müteahhitlerimizin ve e, Özel sektör müteahhitlerimizin yaptığı yerinde dönüşüm projeleri var. Onlar da şu anda merkez ilçelerimiz Yeşilyurt ve Battalgazi'de toplamda yedi yüz ruhsatta yaklaşık on iki bine yakın bağımsız bölüm şu anda ruhsatları verilmiş ve konutların inşasına da başlanıldı. Bu inşaatlar şu anda henüz teslim edilmiş değil. Ancak iki bin yirmi altı yılı içerisinde de büyük bir çoğunluğunun teslim edileceğini de buradan bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Yani önümüzdeki yıl iki bin yirmi altı yılı içerisinde yaklaşık yüz on beş bin konut e, Malatyalıların hizmetinde ve kullanımına hazır hale gelecek. Tabii ki burada yerinde dönüşüm kampanyası otuz sıfır altı tarihiyle sona erdi. Ancak otuz sıfır altı tarihinden önce belediyelerimize başvuru yapan vatandaşlarımız ilgili bültenlerini alarak şu anda o süreçte devam ediyor. Şu anda son aldığımız bilgi e, Yeşilyurt ve Battalgazi Belediye'mizde e, yaklaşık dört yüz tane bekleyen işlemin olduğu. Bunlar da vatandaşlarımızın evraklarını tamamlama süreci e, devam ediyor. Biz buradan vatandaşlarımıza da bu anlamda bir seslendirme ve uyarıda bulunmak istiyoruz. Bu süreçte yaklaşık on beş Ekim tarihi itibariyle sona erecek ve bu bültenler silinecek. Bu anlamda vatandaşlarımız da kalan bu üç yüz tane, dört yüz tane ruhsatın çıkarılması anlamında biraz daha gayretli olmaları, müteahhit firmalarımızın bu yönde proje firmaları ve ilgili yapı denetim firmalarında harekete geçirerek yaklaşık bu dört yüz konut, dört yüz ruhsatta yaklaşık yedi bin sekiz bin konutunda Malatyalarımızın hizmetine sunulması anlamında bir an önce ruhsatların alınmasını arzu ediyoruz. Çünkü Malatyalılar tekrar eski günlerine kavuşabilmesi için yerinde dönüşümün önemi hakikaten çok büyük. Mahallelerimizin eski yerlerinde dönüştürülmesi ve oraların atıl bir şekilde kalmasını asla istemeyiz. Dolayısıyla bu ruhsat sürecinin de hızlandırılması ve vatandaşlarımızın bu noktada hızlı hareket etmesini istiyoruz. Tabii ki yaklaşık iki yıldır, iki yılı aşkın bir süredir inşa faaliyetleri başlamış durumda. E bunun dezavantajları da dolayısıyla memleketimizde deprem bölgesinde oluyor. İşçi problemleri, malzeme artış fiyatları, bunlar inşaat maliyetini etkileyen unsurlar. Tabii ki şu anda faiz oranlarıyla da birlikte bu anlamda bir sıkışıklık söz konusu. Tabii ki son dönemde faizlerin de düşüş, düşüş anlamında bir eğilimde olduğunu görüyoruz. İnşallah bu düşüşün de devam ederek enflasyonun da belli bir seviyeye çekilerek İnşaat maliyetlerinde, inşaat malzeme fiyatlarının da makul fiyatlarına gerileyerek vatandaşlarımıza daha uygun, daha sağlam yapılarda e, yaşamlarını sürdürebilme imkanını sağlamayı hedefliyoruz. Tüm Türkiye genelinde e, bu kentsel dönüşüm e, çabamız ve çağrımız son hızıyla devam ediyor. Bu anlamda ilgili bakanlığımız, Çevre Şehircilik Bakanlığımızla da uyumlu bir çalışma içerisindeyiz. Sayın Bakanımız Murat Kurum ve ilgili bürokratlarımız da hakikaten kentsel dönüşüm anlamında Türkiye'de seksen bir ilimizde hem sosyal konutlar anlamında hem de kentsel dönüşüm noktasında inşallah önümüzdeki süreçte hızlı bir gayret ve çaba göstereceğimizi buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum.